Bizim kuruluş amacımız e, Vorarlberg'de yapılan her seçimde insanımıza bir alternatif sunabilmekti. Yani bu e, her seçimden kastım Arbeiterkammer'dan başladık. E, belediye seçimleri, eyalet seçimleri, yani Vorarlberg'de yaşayan insanımızı, Wirtschaftskammer seçimleri, yani Vorarlberg'de yaşayan insanımızı, e, işçimizi, e, tüccarımızı, çalışanımızı ilgilendiren her seçimde e, oy pusulasına, oy sandığına gidildiği zaman pusulada bir alternatif sunabilmekti. E, bunu başardığımızı düşünüyorum. Yani şu an şu ana kadar girdiğimiz seçimleri e, takip etmiştir insanlarımız. E, bir belediye encümeni seçimlerine girdik. on belediyeden e, seçimlere katıldık. dört belediyede şu an encümenlerimiz var. E, bunlar hep ilk girdiğimiz seçimlerdi. beş yılda bir yapıldığı için yani bunların üzerine koyarak devam edeceğiz. E, ilk girdiğimiz seçimlere göre çok